Yani sen şimdi otuz beş yaşına gelmişsin. Cebinde beş kuruş yok. Aksine bir de borçlanmışsın. Genel inanç yapın da borçsuz bir hayatın mümkün olmadığı yönünde. Parayla ilgili belli başlı bilgilere sahipsin. Belli başlı bilgilerini uygulayarak belli sonuçlar almışsın. Ama fakirsin. Hala da iddialısın. Hala da laf yetiştiriyorsun insanlara. Senin güzel kardeşim kıyas yapacağın kişi o miras kalan adam değil. O mirası bırakan adam. Yani sen şu anda sıfır noktasındaysan o adam da bir gün sıfır noktasındaydı. Bir servet elde etti ve çocuğuna bıraktı. Sen ne bakıyorsun çocuğunun yaptığı yaz tatillerine, parayı hunharca harcamalarına, her gün orada burada gönül eğlendirmesine ne bakıyorsun? Sana ne katkısı var? Sen onun ailede serveti edinmiş kişinin peşine düş. O adamın ilke ve prensiplerinin peşine düş. O adamı anlamaya çalış. Herkesin her şeyi istediği ama bunu isteklerini gerçekleştirmekle ilgili atması gereken adımları atmaya yanaşmadığı, bedel ödemeye yanaşmadığı bir dünya düzeninde yaşıyoruz. Aldığım sonuç üç ayda bu. İkinci üç ayda ne yapacağım? İşte bakın bu growth mindset dediğimiz, yani büyüme zihniyeti, araştır, uygula, sonuçları değerlendir, yeni dönemde neyi farklı yapacağını, neleri ekleyeceğini, neleri çıkaracağını belirle. beş yıl önce savunduğum ilke ve değerleri hala savunuyor olmam lazım. Beni sonuca götüreceğine inandığım o şeyden asla vazgeçmemem lazım. Falancanın düşüncesini kabul edip uygularsam e ben yıllardır yanlış düşündüğüm ortaya çıkar. İnsanlar ne der diye düşünürsek hem kendimize hem de insanlara e, yanlış ve haksızlık yapmış oluruz. Bahaneyi herkes buluyor. Ortalama, hatta ortalama altı zekaya sahip insan da bahane buluyor. Bahane bulmak bir başarı değil. Meziyet değil. Meziyet o bahanelere rağmen, o zorlayıcı koşullara rağmen bir şeyleri başarmakla ilgili ortaya bir irade koyarak savaşmak. Bilmemeyi kabullenmek çok önemli bir konu. Sıklıkla göz ardı edilen, pek konuşulmayan bir konu olmasına rağmen aslında insanların başarı yolculuğunda önlerindeki en büyük engellerden biri. Ne demek bilmemeyi kabullenmek? Eğer herhangi bir konuda kendinizi başarılı görmüyorsanız, ilerlemeniz kısıtlıysa, istediğiniz sonuçların çok uzağında kalıyorsanız büyük ihtimalle bilmediğiniz bir şeyler var, değil mi? Yani mevcut bilgilerinizle hareket ederek belli sonuçlar aldınız. Bu sonuçlar da eğer sizi tatmin etmiyorsa bilmediğiniz bazı şeyler yüzünden geri kalmışsınızdır, hızınız kesilmiştir ya da etkin sonuçlar alamamışsınızdır. Burada kişinin gelişememesinin önündeki en büyük engel olarak bunu fark edememesi yatıyor. Yani bu konuda mevcut bir bilgi birikimim var. Aldığım sonuçlar bu. Sonuçlar tatmin edici değil. O zaman bilmediğim bazı şeyler var ve ben bilmediğim şeyleri kabul etmeliyim ve bu bilgileri edinmeliyim. Daha sonra da hedeflerime daha hızlı bir şekilde gitmeliyim. Çıkarımını yapamıyorlar. Nedense bilmiyorum, belki aileden geçen ya da kültürel bir şey. Ben bilirimcilik çok yaygın. Yani bilmemeyi kabullenememek ve Ben bu işin doğrusunu biliyorum. Benden iyi kimse bilemez. İşte bunları, bu bilgileri de inanca dönüştürerek sarsılmaz bir şekilde bunları savunucusu haline gelerek yaşamına devam etmekten bahsediyorum. E şimdi böyle bir dik başlılık modeliyle ilerleyerek farklı sonuçlar almayı nasıl bekleyebiliriz ki? Yani sen şimdi otuz beş yaşına gelmişsin. Cebinde beş kuruş yok. Aksine bir de borçlanmışsın. Genel inanç yapın da borçsuz bir hayatın mümkün olmadığı yönünde. Parayla ilgili belli başlı bilgilere sahipsin. Belli başlı bilgilerini uygulayarak belli sonuçlar almışsın. Ama fakirsin. Hala da iddialısın. Hala da laf yetiştiriyorsun insanlara. Sana bilgisini paylaşan insanlar var. Senin daha iyi bir finansal duruma gelmen için çırpınan insanlar var. Bunların altına sınırlayıcı düşüncelerini kusuyorsun. Diğer insanların da orada enerjisini düşürüyorsun. O zaman nasıl olacak? otuz beş sene sonuç alamadığın bir bilgi birikimin var parayla ilgili. İnanç kalıpların var. Bilgini savunmak sana ne kazandırıyor? Yani bazı şeyleri yanlış biliyor olduğunu kabullenmek neden bu kadar zor? Sonuçlar ortada. Yani kimsenin sonuç alamayacağını düşünüyor o bilgilerle ama sonuç alan insanları da göremiyor. Öyle bir gerçeklik algısı var ki o filtreden o insanlar geçmiyor. Ya işte hepsine bir kulp takıyor. Ya onun böyle, bundan dolayı böyle. Onun şöyle bir avantajı var. O tılsımlı, o çok şanslı. Hayır ya, kimsenin tılsımlı ya da şanslı olduğu falan yok. Yani aileden gelen insanları da aileden servet büyütmüş ya da aileden bir servet edinmiş insanlara devamlı atıfta bulunuluyor. Sanki onlar bir tek bu hayatta bileğinin hakkıyla para kazanmış gibi. Ya da bir tek onlar görülerek, onlarla kıyaslamalara girilerek kendini haklı çıkarma. İşte onların gibi ailem güçlü olmadığı için ben bugün fakirim diyerek kendini rahatlatma yoluna gidiliyor. Senin güzel kardeşim kıyas yapacağın kişi o miras kalan adam değil. O mirası bırakan adam. Yani sen şu anda sıfır noktasındaysan o adam da bir gün sıfır noktasındaydı. Bir servet elde etti ve çocuğuna bıraktı. Sen ne bakıyorsun çocuğunun yaptığı yaz tatillerine, parayı hunharca harcamalarına, her gün orada burada gönül eğlendirmesine ne bakıyorsun? Sana ne katkısı var? Sen onun ailede serveti edinmiş kişinin peşine düş. O adamın ilke ve prensiplerinin peşine düş. O adamı anlamaya çalış. O adam bir video çekiyor, bilgisini paylaşıyor. Altında insanların neden zaten böyle bir durumda olduklarını izahını yapan yorumlarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bazı insanlar bu yorumları siliyor, engelliyor. Bazı insanlar olduğu gibi bırakıyor. Hani sanki al gör kardeşim işte siz bu düşünce yapılarınız nedeniyle bu haldesiniz zaten dercesine.
Onları bırakıyor orada. Ve ben e, inanın girip okuduğum zaman bu insanların neden bu halde olduğunu görüyorum. Sporla ilgili aynı şey. Adam karın kaslarıyla, harika vücut formuyla bir paylaşım yapıyor. Gerçekten de doğruları söylüyor. Şöyle yap, ya şöyle yaparsan, böyle beslenirsen, şu şekilde ağırlık çalışırsan şu sonucu alacaksın. Altına gene bu işin, bu güzel fiziklerin o şekilde olamayacağıyla alakalı bir sürü bahaneler sıralanıyor. Yaptın mı? Yaptın mı da? Yani o zararlı yiyecekleri üç ay boyunca vücuduna sokmayıp o videoda aktarılan sağlıklı besinlerle sadece beslenip antrenman çalışma prensiplerini doğru uygulayarak hakikaten vücudun hiç gelişmedi de mi oraya o yorumu yaptın? Hiç zannetmiyorum. Herkesin her şeyi istediği ama bunu isteklerini gerçekleştirmekle ilgili atması gereken adımları atmaya yanaşmadığı, bedel ödemeye yanaşmadığı bir dünya düzeninde yaşıyoruz. Sonuç alan insan ya yüzde beş, yüz kişi yola çıkıyor. Zaten çok büyük bir kısmı daha yolun başında olamayacağıyla ilgili doneleri topluyor. Çünkü pes etmeye yatkın bir mindset'i var. Zihin yapısı var. iki üç tane olumsuz bir deneyim elde etse zaten bırakmaya çoktan razı. Biraz mücadeleci olanlar bir nebze ilerliyorlar. İlk aşamadaki zorlukları geçiyorlar. Ama onlar da belli bir yerde eleniyor. Fakat o yola başlayıp baş koyanlar sonuç alıyor. Baş koymak ne demek? Bir irade sergilemek, bir irade ortaya koymak. Yani tamam, belli bir ilke ve prensipleri uyguladım. Borçtan kurtulmak için, servet inşa etmek için, iyi bir fizik inşa etmek için, işimi bir üst seviyeye taşımak için, insanlarla olan ilişkimi geliştirmek için belli bir ilkeler bütününü araştırdım, buldum, benimsedim, uyguladım. Aldığım sonuç üç ayda bu. İkinci üç ayda ne yapacağım? İşte bakın bu growth mindset dediğimiz, yani büyüme zihniyeti, araştır, uygula, sonuçları değerlendir, yeni dönemde neyi farklı yapacağını, neleri ekleyeceğini, neleri çıkaracağını belirle stratejisiyle sürekli olarak, sürekli öğrenme, sürekli uygulama, bir nevi her gün küçük geliştirmelerle Kaizen felsefesini kendi hayatımıza uygulayarak sonuç alma. Bunun için de bilmemeye açık olmak, bilmemeyi kabullenmek gerekiyor arkadaşlar. Her şeyi bildiğinizi iddia ederseniz sizi ileriye taşıyacak bilgilere kapalı olursunuz. İnsan gelişmeyen bir varlık değil, biz ağaç değiliz. Bir yere kök salıp yıllarca orada durmak zorunda değilsiniz yani. Sizi ileriye taşıyacak, daha güzel yerlere götürecek bilgilere açık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi dört beş senedir ben videolar yayınlıyorum değil mi? Arkadaşlar çoğu bilgimin farklılaştığını, revize olduğunu görebilirsiniz mesela. Çünkü ben öğrenen bir varlığım. Daha iyi bana sonuç getirecek bilgilere ulaşmak için çaba sarf ediyorum. Gayet doğal değil mi? Yani bazı insanlar sanki tutarlılığı böyle çok önemli bir şey gibi sahiplenip beş yıl önce savunduğum ilke ve değerleri hala savunuyor olmam lazım. Beni sonuca götüreceğine inandığım o şeyden asla vazgeçmemem lazım. Falancanın düşüncesini kabul edip uygularsam e ben yıllardır yanlış düşündüğüm ortaya çıkar. İnsanlar ne der diye düşünürsek hem kendimize hem de insanlara e, yanlış ve haksızlık yapmış oluruz. Bazen bir bilgi bizi bir seviyeye kadar geliştiriyor. Bir seviyeden sonrası için revize bir takım bilgilere ihtiyacımız oluyor. Bir kitabı bile üç sene sonra tekrar okuduğumuzda bu bilgiyi gözden nasıl kaçırdım diyebiliyoruz, değil mi? Ve bunun nedeni daha henüz o bilgiye hazır olmamamız. Seviyemizin o bilgiye uygun olmaması nedeniyle görmemişiz bile. Yani uzun lafın kısası, adamın hayatında bir yatırım tecrübesi yok. Borsadan bir kuruş para kazanamamış, aksine sürekli kaybetmiş, hata üstüne hata yapmış ama bilen, bu işten yıllarca istikrarlı para kazanmış adamı eleştirir. Altına saçma sapan yorumlar yazar. Kendi acayip inançlarını oraya kusar. İşte kazanmak imkansız e, falan gibi. E, yani gülüyor insan. Hani bunların yorumlarına. İmkansızı başardık biz demek ki. Yani binlerce insan imkansızı başardı demek ki. Ama kendisi her şeyin en iyisini bildiği için bu bunu göremiyor. Bunu yapanların nasıl yaptığıyla ilgili araştırma çabasında dahi bulunmuyor. Hatta ayağına kadar altın tepsiyle getirilen bilgileri bile ne yapıyor arkadaşlar? Görmezden gelerek onların mevcudiyetini reddediyor. Para kazanma için bu böyle. Kazandığı parayı iyi kullanarak birikim, tasarruf, yatırım stratejileri geliştirmekte de böyle. Bahaneyi herkes buluyor. Ortalama, hatta ortalama altı zekaya sahip insan da bahane buluyor. Bahane bulmak bir başarı değil. Meziyet değil. Meziyet o bahanelere rağmen, o zorlayıcı koşullara rağmen bir şeyleri başarmakla ilgili ortaya bir irade koyarak savaşmak. Emin olun, kendini tamamen kanepenin üstüne bırakmış insanlara fark atacaksınız. Zaman geçtikçe de bu fark katlanarak büyüyecek. İşin tuhafı, başarıya ulaşmış insanlar birbirini dinlediğinde, birbirleriyle bir araya geldiğinde ne kadar doğru konuştuğunu tasdikliyor, hak veriyor, gözden kaçırdığı bazı bilgileri keşfediyor ya da halihazırda bildiği ve uyguladığı bilgileri tasdik etmiş oluyor. Olaya böyle bakıyor. Ama bilmeyen, o başarı seviyesinde olmayan insanlarsa sadece eleştiriyor, nasıl yapılamayacağı ile ilgili argüman üretiyor. Acayip bilgisizliklerini aslında belli ederek kendi değerlerini orada yansıtıyorlar. Dolayısıyla biz bu insanlardan olmamalıyız. Yeni bilgiler olabildiğini, bizi ileriye taşıyacak bilgiler olduğunu kabullenerek bunların peşine düşmemiz lazım. Bunlar da karşınıza çıktığında belli bir seviyeden sonra zaten kaliteli bilgiyi de insan anlıyor ve içselleştirmekle ilgili hevesleniyor. İlk adım Bunu kabullenmek. Yani her şeyi bilmediğimizi, sonuçlar iyi değilse hedeflediğimiz alanda bilgi eksikliğimiz olduğunu kabullenmek. Kabullenmek arkadaşlar. Seni buraya bu bilgi seviyen getirdi. Sonuçlardan memnunsan ne ala. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden bir beğeni rica ediyorum. Uzun süredir böyle araba vlog çekmemiştik. Devamını bekleyen arkadaşların da e, yorumlarla videoya destek olmasını bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.